Merhaba çocuklar, Türkçe kitabımızın 78. sayfasını açalım. Buradaki ilk çalışmada Türk Dil Kurumu'nun ekran görüntüsü koyulmuş. Farklı bir ülkeye gidecek olsanız vatanınızı hatırlamak için yanınıza alacağınız 3 şey ne olurdu demiş. Bayrak, aile fotoğrafı, peri bacaları biblosu olurdu dedim. Sizler için eminim daha farklı şeyler vardır. Not edebilirsiniz. Bülbül altın kafese koymuşlar, ah vatanım demiş sözünden ne anlıyorsunuz? Bu söz çok güzel bir yerde olsa da bülbülün vatanına duyduğu sevgiyi ve hasreti anlatır. Aşağıdaki ekran görüntüsünü inceleyiniz. TDK Güncel Türkçe Sözlük'te hangi kelimenin anlamı aranmış olabilir? Bakın burada ne yapıyor? Açıklamada veriyor. Yurt diye açıklaması verilmiş. Bu kelime vatan kelimesidir. Yani buraya vatan kelimesi yazılıp aratılmış. Şiiri önce sessiz okuyun. Şiirde ahengi sağlayan ifadelerin altını çiziniz. Daha sonra şiiri işitilebilir bir ses ve anlamı yansıtacak bir tonla okuyunuz. Güzel bir okuma yapmanızı istiyor. Okumanın ardından ahengi sağlayan ifadelerin altını çizmenizi istiyor. Bakın ahengi sağlayan ifadeler bahçedir, gecedir, annedir. Vatan kelimeleri tekrarlı yazılarak, şurada da var vatan. Evet, onları da ekledik. Buradaki vatan kelimelerini de ekleyelim. Bu sarıyla çizdiğimiz kelimeler bu şiirdeki ahengi sağlayan unsurlar. Yani okurken kulağa daha hoş, daha akıcı gelmesini sağlayan benzer biten kelimeler. Bunları çiziyoruz. Şiiri güzelce okuyup anladıktan sonra etkinliklerine bakalım. Burada doğrusunu bilelim kısmında Ceylanpınar, laledir, şelaledir, sıra dağlardır ifadelerinin doğru şeklinin şu an bu şekilde olduğunu söylüyor. Okuma sürecinizde aşağıdaki puan çizelgesini kullanarak değerlendiriniz diyor. Şiiri güzelce okuduktan sonra kendimizi burada değerlendiriyoruz. Örnek bir değerlendirme yapalım. Kelimeleri doğru ve anlaşılır bir biçimde söyledim. 5 puan. Şiirin temasını ve duygusunu kavrayarak okudum. 3 puan. Şiiri vurgu ve tonlamaya dikkat ederek okudum. 3 puan. Şiiri sessiz okurken ahengi sağlayan ifadeleri belirleyip işaretledim. 5 puan. İşaretlemeleri yapmıştık. Bu puanların toplamı 16 puan yapıyor. Buradaki şu eksik olduğumuz yönlerle ilgili kendime söz, sonraki çalışmalar için şiirin duygusuna, vurgu ve tonlamalarına dikkat ederek daha güzel okumaya gayret edeceğim şeklinde kendimizi yorumlayalım. Tam puan verdiklerimiz için de kendime aferin, kelimeleri doğru ve anlaşılır okuma konusunda, ahengi sağlayan kelimeleri belirleme konusunda çok iyiyim şeklinde. Şu konusundayı yazmamıza gerek yokmuş, onu siz yazmayın. Şiiri işaretleyerek okumak, şiir okuma becerinizi nasıl etkiledi? Uygun kelimeyi daire içine alarak gerekçenizi yazınız. Bakın şurada sarıyla renklendirdim. Okuma yaparken işaretleme yapmak, yani ahengi belirleyen kelimeleri çizmek okuma sürecimi kolaylaştırdı. Çünkü daha iyi anlamamı sağladı diyebiliriz. Okuduğunuz şiir 13 bölümden oluşmaktadır. Şiiri tekrar okuyup her bölümden anlamını bilmediğiniz birer kelime seçiniz. Bu kelimeleri aşağıdaki ilgili yerlere yazınız. Her bir bölümden birer tane yazdım. Sizin anlamını bilmediğiniz başka şeyler varsa onu tabii ki yazabilirsiniz.
Şiirde yer alan bazı kelime gruplarının anlam ya da görselleri aşağıda verilmiştir. Baş harflerinden yararlanarak bu kelime gruplarını bulunuz ve örnekteki gibi yazınız. Kelimeler bu şekilde olacak çocuklar. Bazıları benim yazdıklarımın aynısı, bazıları farklı. Farklı olanları da şuraya ayrıca not etmemizi istiyor. A maddesinde yazdıklarınızın B maddesinden farklı olanları TDK'dan araştırıp buraya yazın diyor. Bakın buraya yazdık. Dolu dizgin kelimesinin anlamı posof, kelkit, minare, hudut, kutsal ve yürek kelimesinin anlamı burada not ettim. Bunları yazabilirsiniz. Okuma sırasında işaretlemelerinizden hareketle aşağıdaki soruları sözlü cevaplayınız. Şiirde en çok kullanılan kelime vatan. Şiirde bir duygu mu yoksa fikir mi öne çıkmaktadır? Ağırlık duygudadır, milli ve duygusal bir şiirdir. Şiirdeki bölümlerin son kelimelerin ortak özelliği nedir? Vatan kelimesini varlıklarla simgeleştirmesi ve ahenk oluşturmasıdır. Öğrendiklerinizden hareketle şiiri düz yazıdan ayıran unsurlar neler olabilir? Tartışınız ve aşağıdaki numaralanmış ifadelere uygun olanları kavram haritasına yerleştiriniz. Şimdi şiiri düz yazıdan ayıran özellikler şunlar. Dize ve kıta yapısı, imge ve mecaz kullanım vardır, ritim ve tekrarlar vardır, ahenk unsurları, duygusal yoğunluk vardır, biçim özgürlüğü vardır. Yani kıtalar halinde veya ikili ikili dizeler halinde yazılabiliyor. Şiirde ana duygu vardır. Şiirde ses uyumlarından yararlanılır. Şiir dizelerden oluşur şeklinde şuralara yazıyoruz numaraları. Düz yazıda ana fikir vardır. Düz yazı düşünceyi geliştirme yollarından yararlanır. Düz yazı paragraflardan oluşur şeklinde numaraları yazalım. Okuduğunuz şiirden ve ön bilgilerinizden yararlanarak aşağıdaki cümleleri örnekteki gibi uygun ifadelerle tamamlayınız. Buradaki cümleleri bu şekilde tamamlıyoruz. Şair sizce Antalya için bir mavi su ifadesi yerine başka hangi ifadeyi kullanabilirdi? Tartışınız. Bence turkuaz kıyılar ifadesini kullanabilirdi. Siz de okuduğunuz şiire yaşadığınız yöreyi anlatan dizeler ekleyip sınıfta paylaşınız. Vatan, Çorum'da tarih kokan kalelerde ve Hitit eserlerinde yaşar, kültürel bir hazinedir. Bu şekilde bir dörtlük ekledim. Nerede olduğu, Çorum'da, ne yaptığı, tarih kokan Hitit eserlerinde yaşadığı, ne olduğu, kültürel bir hazine olduğu şeklinde bir dörtlük yazabiliriz. Aşağıdaki açıklamayı göz önüne alarak şiirin 10. ve 11. bölümlerini yeniden okuyunuz. Okuduğunuz şiirde vatan kavramını daha etkili anlatabilmek için benzetme sanatına başvurulmuştur. Bu sebeple vatan tarif edilirken kullanılan kelimeler tesadüfen değil, benzetme ilişkisi desteklenecek şekilde seçilmiştir. Yani vatanı farklı farklı şeylere, ülkemizde yöre yöre farklı farklı şeylere benzetildiğini ifade ediyor. 10. ve 11. bölümleri buraya yazdım. Vatan Ayder Yaylası'nın yeşilliğinde dağların bulutların gözyaşı bir şelaledir. Bakın vatan işte bu yayladaki dağların, bulutların gözyaşına ve akan şelaleye benzetiliyor. Vatan Hakkari'de sıra dağlar ki bölünmez, yürek yüreğe el eledir diyor. Yani vatan diyor Hakkari'deki sıra dağlar gibidir, bölünmez diyor. Yürek yüreğedir, el eledir diye benzetme sanatını kullanıyor.
Bu kısma görsel çizmenizi istiyor. Bu sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Güzel bir görsel buraya ekleyebilirsiniz. Dağların, bulutların gözyaşı, sıra dağlar ki bölünmez ifadelerini zihninizde çağrıştırdığı görselleri ilgili alanlara çiziniz. Burada dağları, bulutların gözyaşı derken yağmuru kastediyor. Onunla ilgili bir görsel. Sıra dağlar ki bölünmez. Burada da sıra dağlar ne yapar? Birbiri ardınca uzanır, parçalanmaz bir bütün gibi görünür. Buraya sıra dağlar çizebilirsiniz. Bu şekilde ipucu vereyim. Çizimlerinizden hareketle şairin niçin bu ifadeleri tercih ettiği ve dizelerdeki diğer kelime grupları ile bu ifadelerin ilişkisini açıklayınız. Bu ifadeler vatanın doğal güzelliğini ve gücünü vurgulamak için kullanılmıştır. Dağlar ve bulutlar vatanın hem canlı hem de korunaklı yanını simgeliyor. Okuduğunuz şiirde yer alan benzetme sanatına bir örnek de siz veriniz. Ceylanpınar'da bir ince ceylan, Edirne'de bir ince minaredir. Bakın, vatanı ince bir ceylana, Edirne'deki ince bir minareye benzetiyor. Burada bunu örnek verebiliriz. Pek çok örnek var. Siz başka örnekleri de yazabilirsiniz şiirden. Aşağıdaki tabloyu inceleyiniz. Şiirde geçen benzetmelerin hangi ölçüte göre sınıflandırıldığını belirterek A sütununa yazınız. Bakın burada coğrafi bölge olmayan benzetmeler demiş. Bu da bunun tersi. Coğrafi bölgelere göre benzetmeler diyeceğiz. Coğrafi bölgeler işte haritadaki yerler, ülkemizdeki yerler anlamında olacak. Harput, Gümüşhane, Ceylanpınar, Edirne, Ayder Yaylası, Hakkari, İzmir, Ankara, buraya bunları yazıyoruz. Burada da Aslıhan Bayrak'ta ekliyoruz. Emine, Hare, Lale, Düşünce kelimelerini buraya örnek olarak yazabiliriz. A ve B sütundaki ölçütlerden hareketle tabloyu tamamlayınız. Tamamladık. A sütununa yazdığınız her bir kelimenin karşılığını sınıfa getiriniz. Türkiye haritasında bulup işaretleyiniz. Türkiye haritasından buradaki yer ve yörelerin nerelerde olduğunu boyamanızı istiyor. Şair şiirinde dili hangi duyguyu anlatmak için kullanmıştır? Haritadaki işaretlemenize göre yorumlayınız. Dizelerde coğrafi yerler, doğa ve kültürel simgeler aracılığıyla duygusal bir vatan benzetmesi yapılmıştır. Kullanılan imgeler ve benzetmeler okuyucuda güçlü bir sevgi ve bağlılık hissi uyandırmayı amaçlamaktadır. Cevabımız bu şekilde olacak. Aşağıdaki 1 numaralı bölümde okuduğumuz şiirde geçen bir kelimeye ait bazı açıklamalar verilmiştir. Diğer bölümlerde ise bu kelimelerden hareketle ulaşacağınız farklı kelimelere dair ipuçları yer almaktadır. Bu kelimeleri bulup yazınız. İlk üç harfi rüya kelimesinin eş anlamlısı rüya, düş. Kelime düşünmenin ürünü olan görüş, fikir anlamında gelmektedir. Bu düşünce olacak. Birinci bölümde bulduğunuz kelimenin son iki harfini attığınızda fikir anlamına gelen bir kelimeye ulaşacaksınız. Bu kelime mastar yani makmek ekini getiriniz ve aklından geçirmek, göz önüne getirmek anlamında kelimeyi elde ediniz. Bu düşünmek olacak. Burada da birinci bölümde bulduğunuz kelimenin sonuna bir ek getirdiğinizde insanlara özgü bir niteliğin adına ulaşırsınız. Örneğin bir kişi bir şeyler üzerine uzun uzun kafa yoruyorsa ve bu haliyle biraz da dalgın ve üzgün gözüküyorsa o kişi için bu niteliği kullanırız. Yani düşünceli. Hani deriz ya, bayağı düşünceli görünüyorsun, bir sıkıntın mı var? Burası böyle olacak.
Ulaştığınız kelimeleri 5. sınıfta öğrendiklerinizi de göz önünde bulundurarak bir kavram adı olma, bir işi anlatma durumuna göre sınıflayınız. Düşünce ve düşünceli kelimesi bir kavramın adıdır. Düşünmek ise bir işi anlatmaktır. Yani fiil diyoruz. Böyle grupluyoruz. Ulaştığınız kelimeleri ve anlamlarını düşününüz. Bu kelimelerin ortak özelliği ne olabilir? İşaretleyiniz. Aynı kökten türemiştir. Aynı ekleri almadı, aynı anlama gelmiyorlar. Benzer bir çalışmayı burada yapıyoruz. Çoktan beri var olan, üzerinde çok zaman geçmiş bulunan anlamına gelen bu kelime zaman zaman püskü kelimesiyle alınır. Bu eski, eski püskü. Bunu biz açıklamamızı yapmamızı istiyor burada. Yapalım. Fiildir. Zamanla yıpranmak, kullanılmaz hale gelmek anlamında kullanılan kelime. Mek eki getirilir diyeceğiz. Eskimek. İsimdir. Eski eşyaları toplayan veya satan kişi. Kelimeci yapım eki almaktadır. Eskici olacak bu da. Burada karekodu okutarak Çanakkale adlı içeriği izliyoruz. İzlediğiniz içerikte anlatıcı toprak kavramının hangi özelliğini vurgulamaktadır? Toprağı vatan olma özelliği vurgulanmaktadır diyeceğiz. İzlediğiniz içeriğin anlamı en iyi yansıtacak şekilde aşağıdaki ifadeleri tamamlayınız. Buradaki ifadeleri şu yazdığım kırmızı kısımlarla tamamlıyoruz. Bir tane daha dinleme metnimiz var. İzleme dinleme metni. Bunu karekodu okutup dinliyoruz. Bu etkinlikte izlediğiniz Çanakkale adlı içerik ile Şiir Şehir Türkiye içeriğini aşağıdaki tabloda yer alan özellikler açısından örnekteki gibi karşılaştırınız diyor. Seslendirilen metinde ahenk, kelimelerin ses uyumu sağlanmıştır. Şiirlerde bu vardır genelde. Şiir olduğu için buna tik koyuyoruz. Seslendirilen metin bir düz yazıdır. Bu metin düz yazı. Kullanılan görsellerin tamamı gerçek hayattan alınmıştır. Bu şiirdeki görseller gerçek hayattan alınmıştır. Kullanılan görseller arasında çizimler vardır. Buraya tik koyuyoruz. İçeriğin her sahnesinde farklı kareler yer almaktadır. Buraya koyuyoruz. İçeriğin başından sonuna dek aynı karakterler yer almaktadır. Buraya tik koyuyoruz. İçerik vatan ve toprak sevgisini ele almaktadır. Her iki içerik de vatan toprak sevgisini anlattığı için ikisine de tik işareti koyuyoruz. Tabloda boş kalan satıra kendiniz bir özellik ekleyerek karşılaştırmanızı tamamlayınız. Buraya şimdi bir özellik ekleyelim. İçerikte duygusal yön ağır basmaktadır diye bir madde ekleyelim. Duygusal yön şiirlerde ağır basardı. O yüzden buraya tik koyuyoruz. Tablonuzdan hareketle iki içeriğin benzer ve farklı yönlerini defterinize listeleyiniz. Benzer yönleri vatan konusunu ele alması benzer yönüdür. Birinin düz yazı, birinin şiir olması farklı yönleridir. Şiirler biliyorsunuz duygusal metinler oluyordu. Düz yazılarda ise daha çok ana fikir ön planda oluyordu. Farklı yönleri bunlardır. Vatan ifadesini size çağrıştırdıklarını ön bilgilerinizden hareketle defterinize yazınız. Buranın cevabı bu. Vatan kelimesi bize toprak, coğrafya, tarih, kültür, insan, millet, semboller, duygular, manevi değerleri hatırlatıyor.
Öğretmenimizin belirleyeceği sırayla defterinizdeki ifadelerden seçtiğiniz ikisini tahtaya yazınız. Yazacağınız ifade daha önce tahtaya yazılmışsa farklı bir ifade tercih ediniz. Kültür, tarih veya buradaki herhangi birini yazabilirsiniz. Yazma aşamasını tamamladıktan sonra tahtaya sırayla kalkınız. Tahtadaki ifadelerden en az üçünü kullanarak birbiriyle bağlantılı cümleler kurunuz. Konuşma sırasında kullandığınız bu ifadelerin yanına tik işareti koyunuz. Arkadaşlarımızın da yazdığı kelimelerden 3 tanesini, yani bizim veya arkadaşlarımızın yazdıklarından 3 tanesini seçip cümle kurmamızı istiyor. Cümleler şunlar. Bakın, vatan geniş toprakları ve çeşitli coğrafyasıyla insanlara yaşam alanı sağlar. Bu topraklarda yaşayan millet bir arada yaşayarak vatanı korur ve geliştirir. Vatan kelimesini kullandık, toprak kelimesini, coğrafya kelimesini kullandık, millet kelimesini kullandık. Kullandıklarınıza tik işareti koyuyorsunuz. En fazla tik işareti alan ifadeler hangileri oldu? Toprak, millet, vatan. Bu kelimelerin diğerlerine göre daha çok tercih edilme sebepleri ne olabilir? Ülke sevgisini anlatırken ifademizi en iyi yansıtan kelimeler olduğu için tercih edilmişlerdir. Öğretmenimizin rehberliğinde aşağıdaki başlangıç cümlelerinden birini seçiniz. Sınıf oturma düzeninize uygun şekilde sırayla söz alınız. Seçtiğiniz başlangıç cümlesine ya da bir önceki arkadaşınızın cümlesine örnekteki gibi uygun geçiş ve bağlantı ifadeleri kullanarak cümlenizi ekleyiniz. Yeni bir cümle ekleyemediğinizde farklı bir başlangıç cümlesine geçiniz diyor. Burada bir örnek vermiş bakın. Yalnız, çünkü, fakat ifadelerini kullanmış. Ben de şuraya yazdım örneği. Benim seçtiğim başlangıç cümlesi bu çocuklar. Şurada metinde yazdım bakın. Burada kullandığım geçiş bağlantı cümleleri çünkü, de, bundan dolayı, görmek, yalnız, ama gibi ifadeleri kullandım. Aşağıdaki şahıs veya varlıklardan birini seçiniz. Seçtiğiniz şahıs veya varlığın bakış açısından temaya uygun bir konuşma yapınız. Bu dört tanesinden herhangi birini seçip temaya uygun bir konuşma yapacağız. Anlatımınızda bir olay ya da duruma, ana karaktere ve belirlediğiniz bakış açısına yer vermeye özen gösteriniz. Oluşturduğunuz karakterin ve konuşmanızın özgün olmasına dikkat ediniz. Bakış açımız kahraman bakış açısı, yani kendi dilinden anlatacak. Şuraya yazdım. Ben bu topraklar için canını ortaya koymuş bir Mehmetçiyim. Cephede soğuk, açlık ve yorgunlukla savaşıyoruz ama biliyoruz ki ardımızda bekleyen milletimiz için buradayız. Her kurşun sesinde vatanıma olan sevgim daha da büyüyor. Biz yalnızca kendi özgürlüğümüz için değil, gelecek nesillerin bağımsız ve onurlu bir şekilde yaşaması için çarpışıyoruz. Belki yarın bu topraklarda ben olmayacağım ama bayrağımız dalgalanmaya devam edecek. İşte bu düşünce bize güç veriyor. Vatan uğruna şehit olmak en büyük onurdur. Bu metni yazarken kahramanım buydu. Milli mücadele yıllarında cephede bir askerin dilinden yazıldı. Okuduğunuz metinden hareketle edindiğiniz deneyimlerinizi hayal gücünüzle birleştirerek anlatımınızı zenginleştiriniz. Aşağıdaki örnekten yola çıkabilirsiniz diyor. Okuduğumuz metinlerde edindiğimiz bilgilerden hareketle buna benzer bir Örnek yapmamızı istiyor. Konuşmanızı istediğiniz bir anlatı biçiminde, yani haber metni, masal, hikaye gibi sunabilirsiniz diyor bize. Bakalım bizim örneğimiz ne olacak? Şu Ç ve D maddelerinin cevaplarını da şu yeşil kısma yaptım. Ç ve D diyelim buraya. Aslında başına yazdım ama belki dikkatinizi çekmeyebilir. Bu maddelerin cevabını burada belirttiği gibi haber metni olarak yazdım. Siz dilerseniz masal, hikaye gibi de yazabilirsiniz. Ç ve D'nin cevabı bu yeşil kısım. Sınıf mevcutunuzu ve oturma düzeninize en uygun şekilde gruplara ayrılınız. Grup arkadaşınızla BUM oyununa ait aşağıdaki açıklamayı okuyunuz diyor. Burada bir BUM oyunu var. Sayı sayarken 5 ve 5'in katlarına geldiğinde 5, 10, 15 bunları söylemek yerine BUM demenizi istiyor. Bu oyunu da burada Vatan şiirindeki da, d, ta, t ekinin geçtiği yerleri düşünerek buna uydurmanızı istiyor. Burada anlatıyor nasıl yapılacağını. Sınıfta uygulanması gereken bir etkinlik bu. Her oyuncu şiirde geçen da, d, ta, t ekinin bitişik yazıldığı kelimelerin birini söylemelidir diyor. Onlar bunlar. Bitişik olanlar bu kısma yazdım. Ayrı olanları dahil etmiyoruz. Bir oyuncu tarafından söylenen ifade tekrar söylenmemelidir diyor. Ceylanpınar'ı söyleyen tekrar Ceylanpınar diyemiyor. İçinde bitişik yazılan da ekinin geçmediği bir kelime söyleyen oyuncu bir tur beklemelidir. Yani burada bitişik değil de ayrı yazılan bir da d söylediyseniz bir tur bekleyeceksiniz oyunda. Bir nevi ceza gibi. Her sırada dördüncü kişiye geldiğinde bum demeli. Bum demeyi unutarak kelimeyi söyleyen oyuncu bir tur beklemeli. Gene ceza olarak bum demeyi unuttuysa bir tur bekleyecek. Şiirle ilgili kelimeler bittiğinde oyun sona erecek. Şiirde yer aldığı halde oyuna dahil etmediğiniz D var mı? Varsa dahil etmeme sebebinizi açıklayınız. Evet var. Yanıp da ifadesindeki da ayrı yazılmıştır. Çünkü bağlaç görevinde olduğu için ayrı yazılmıştır. Sebebi bu yüzden buraya dahil etmedik. Çünkü bizden bitişik olanları istemişti. Defterinizde Vatan şiirinden hareketle bu eklerin geçtiği cümleler yazınız diyor. Bu Ç'deki cevaplar bunlar. Bunları defterinize yazmanızı istiyor. Öğretmeninizin rehberliğinde sırayla sınıf tahtanıza bir iş veya meslek ismi yazınız. Tahtanın ortasına bir boşluk bırakmaya ve yazılan isimleri tekrar yazmamaya dikkat ediniz. Bakın meslek isimlerini buraya ben yazdım. Ekleme yapabilirsiniz. Tahtanın ortasına Mustafa Kemal Atatürk'e ait şu sözü düşünerek beyin fırtınası yapın diyor. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Tartışmada ulaştığınız sonuçtan ve ön bilgilerinizden hareketle defterinize bu sözü seçtiğiniz bir iş veya meslek bağlamında anlatan bir paragraf yazınız.
C maddesindeki sorunun cevabını şuraya yazdım. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır ifadesini doktorluk mesleği bağlamında açıkladım. Okuyalım. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır sözü bir doktor için büyük önem taşır. Doktor hastaların yaşamını kurtarmak için gece gündüz çalışır. Ameliyatlarda hayat kurtaran kararlar verir ve salgın hastalıklarda toplumun sağlığını korumak için özveriyle görev yapar. Görevini titizlikle ve insan hayatını ön planda tutarak yerine getiren doktor, yalnızca bireylerin sağlığını değil, aynı zamanda ülkenin geleceğini de korumuş olur. Bu nedenle görevini en iyi yapan doktor, vatanına olan sevgisini en somut şekilde gösterir. Dersimiz bitti çocuklar. İyi çalışmalar.